Merhaba arkadaşlar, Sibel'in Çiçeklerine hoş geldiniz. Ee, bugün size e, kepçe çiçeği, Scabiosa denen e, bir çiçeği anlatacağım. Gerçekten çok kullanılıyor. Yani bayağı da yaygınmış. Ben hiç görmedim. Ben de resimlerden bakarak çıkarttım. Bunun nedeni şu iç kısmının e, çukur olması. Yani bu çiçeğin böyle e, durması, şunların sarkık aşağıya doğru gelmesi, şu kısmın e, tepede durması. Yani ne bileyim e, bir e, top bilye gibi düşünün yuvarlaklığını. Bu e, tel tel kullanmamın nedeni istediğim zaman bastırıp e, çukur e, yaptıra, yapabiliyorum. Şimdi arkadaşlar bunu e, şöyle anlatacağız. Bu çiçeğin ortasında gerçekten çok güzel tohumlar var. Yeşil yeşil açılmamış, sonra yavaşça açılmış, sonra e, koyudan açığa gitmiş. Biz de sizle e, bu tohumları nasıl koyarız onu göstereceğim. E, galiba iki üç etapta bitiririz. E, ipliklerimin e, kesinlikle numaraları yok. Fuşya, çingene pembesi, açık pembe, en açık pembe diye e, söyleyeyim oyalı ipliğin. E, çünkü benim torunum bütün etiketlerimi yoluyor. Hiçbirinde etiket kalmıyor. Şimdi bir de e, herhangi güzel bir yeşiliniz olursa, bak bunun da etiketi yok. Bir de beyazımız lazım. Şimdi arkadaşlar ben bunları kaldırayım. Kaldırayım. E, gelelim çiçeğimizin e, nasıl e, başlarız. Önce yarım metreden fazla olsun. Yani altmış santim olsun yani. E, şöyle bir telimiz var. Gene kablo teli kullanıyorum ama bunun dikkat edin sert olanını. Yani e, şöyle bakın kalsın. El, elleyince yani biraz sertlik versin. Bunun da adisi var. Bende de çok adilerden varmış, olmadı. Bunlar elimde azdı. Ee, çok e, şeyli kullandım. E, şimdi e, ben size e, bunu şöyle anlatayım bir basit. E, kablo telini e, sardığımızı kabul edin. E, yeşille sarıyoruz. Şöyle yuvarlak, küçücük bir tane yuvarlak yapalım. Ondan sonra arkadaşlar bunu e, yaparken e, şimdi böyle doldururken bir taraftan birbirine bağlıyoruz. Bir taraftan e, döne döne telimizi döne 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 e, gidiyoruz. Hem bağlıyoruz hem örüyoruz. E, aslında çiçeğimiz e, elimizde bitecek. Şimdi e, kablonuzu hazır ettiyseniz ben de şöyle ilk başı göstereyim.
Bakın arkadaşlar, sarılmış tel, yalnız bu benim bayağı bir sert bir telim vardı, onu kullandım. Bu biraz zorladı beni. Size anlatmak için örnekleri böyle üç parçada hazırladım. Şimdi arkadaşlar sardık telimizi, sardık. Şimdi şöyle tohumlar yapıyoruz. Bu